Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Şubat ayı yorumlarına hoş geldiniz. Büyük dönüşümlerin başladığı bir zaman diliminden geçtiniz ve şimdi çözümsüz kalan noktaları belirlemeniz gerekecek. Özellikle para alanında yenilenmek isteyeceksiniz. Belki şimdiye kadar yaptığınız işlerin dışında hızlıca başka bir yöne eğilme ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Yenilenmek gerekiyor. Satürn de para evinizde yeni bir şeylerden para kazanma ve yeni bir düzen kurma anlamına geliyor aslında. Yeni yetenekler belirlemeniz ve hızlıca zamana uymak durumunda olmanız gerekliliğini anlatan bir açı bu. Şimdi Satürn ve Uranüs arasında bir kare açı var ve bütün yıla aslında damgasını vurabilecek bir açı bu. Sevdiğiniz bir alandan kariyer yapabileceğinizi fark edebileceğiniz, gerçekten büyük bir farkındalık yaşayabileceğiniz bir açıyı anlatıyor aslında. Ne yapmanız gerektiği konusunda ikileme düşebilirsiniz bu dönem. Hani onu mu yapsam yoksa işte aslında her zaman yaptığım gibi üzerinde hani etkinlik olan, yetkinlik olan işi mi devam ettirsem diye bir ikilemde kalabilirsiniz. Kafa karışıklığı çok normal çünkü Merkür Retrosu'ndayız. Ama siz aslında yenileyerek, kendinizi yenileyerek daha yeteneklerinizi belirleyen bir noktaya yönelirseniz o zaman çok da rahat edeceksiniz. Geleneksel yaklaşımı bir tarafa bırakmakta aslında fayda var. Bakış açınızı değiştirirseniz aslında önünüzdeki yolları çok da net göreceksiniz bu dönem ve fırsatlar çok daha net ortaya çıkacak. Aile alanından istediğiniz desteği göremediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü aslında onlar da sizden destek bekliyor. Siz onların gözünde her şeyi yapabilen, aslında tüm yetkinliğini kullanabilen, çok böyle hani oturaklı bir konumdasınız. O yüzden onlar da sizden destek bekliyor. O yüzden bu hani beklediğiniz desteğin gelmemesi sizi yıpratmasın. Onlar kendi sıkıntılarına destek olmanızı sizden zaten bekliyorlar. Bu dönem her kararınızı planlayarak hareket etmenizde fayda var. Çünkü Neptün zihninizi karıştıracak şekilde hareket ediyor. Tıkandığınız konularda bakış açınızı değiştirirseniz daha renkli zamanlar, daha renkli vakit geçirmeler aslında çok da yakın ve bunlarla ilgili fırsatlar da önünüze çıkacak. Sizin hızlı hareket etmeniz ve kendinizi geliştirmeniz gerekmekte. Yeni eğitimlere katılabilir ya da hızlıca tecrübe kazanacağınız yeni gelişmelere kendinizi adapte edebilirsiniz yine bu dönem.
Ve bu eğitimle kendinizi sorgulayarak hani baskı altına alma eğiliminde de olabilirsiniz. Bu gelenekselci bakış açınızı kesinlikle değiştirmeniz gerekiyor. Ve bunun zaten farkına varacaksınız ve bu size gerçekten çok iyi gelecek. Kendinizi kabul edip bildiğinizi yapmak konusunda ısrarcı olabilirsiniz. Ama özellikle Başak Burcu'ndaki Dolunay kararlarınızın netleşmesi konusunda tetikleyici bir unsur olacak ve bu zaman diliminden sonra kendinizi çok daha keyifli, çok daha huzurlu ve renkli zamanların içerisinde bulabilirsiniz. Bir sonraki yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.